Fed Başkanı Jerome Powell, faiz indirimlerine başlamadan önce enflasyonun sürdürülebilir olarak %2 seviyelerine geldiğini görmenin gerekliliğini vurgulayarak temkinli yaklaşımın devam edeceğini vurguladı. Salı ve çarşamba Amerikan tahvil satışlarına gelen zayıf talep sonrası getiriler yükseldi ve bu gelişmeye bağlı olarak S&P 500 endeksi mücadele verdiği 5300 seviyesinin altına gelerek günü %0.74 düşüşle 5267 seviyesinden kapattı. S&P 500 endeksinde bütün sektörler günü düşüşle kapatırken, düşüşe öncülük eden sektörler %1.76 ile enerji, %1.42 ile altyapı ve yine %1.42'lik düşüşle ham madde sektörü oldu. Dow Jones endeksi %1.06 düştü. 57 hissenin yılbaşından bu yana %150 yükseldiği Nasdaq ise salı günkü zirvesinin ardından %0.58 düşerek günü 16.920 ile kapattı. Ekonomik veri akışında bugün gelmesi beklenen önemli veriler haftalık işsizlik başvuruları ve kişisel tüketim verisi. Avrupa'da ise seyrine negatif tarafta devam eden bir fiyatlama mevcut. Euro Stoxx 50 %1.33, FTSE 100 %0.86, DAX %1.10'luk düşüş yaşadı. Özellikle dünkü düşüşlerin son günlerdeki düşüşlerden daha hacimli olduğunu gözlemliyoruz. Sektörel olarak baktığımızda ise satışların genele yayıldığını söylemekle birlikte İngiltere FTSE 100 endeksinde enerji sektörü %0.65 pozitif tarafta kalırken DAX endeksinde tüm sektörlerde negatif seyir hakim oldu. DAX endeksinde gayrimenkul %2.21, altyapı %1.73, ham madde %1.47 değer kaybederek en kötü performansı sergileyen sektörler oldu. Aynı zamanda Almanya tarafından açıklanan tüfe verisi aylık %0.1 artış gösterdi ve Mayıs ayında yıllık bazda %2.4 yükselerek beklentilere paralel açıklandı. Dolar G10 para birimlerine karşı değer kazandı. Dolar endeksi %0.49 değer kazancıyla 105.13 seviyesine yükseldi. 105 seviyesi endeks için destek olarak takip edilebilir. Salı günü 1.089 seviyesini test eden Euro-dolar paritesi ise bu bölgeden satış baskısıyla karşılaştı. Paritedeki satışlar dün de devam ederken parite %0.50 düşüşle 1.080 seviyesine geriledi. Dolar Japon yeni paritesindeki yükseliş dün de devam etti. Parite günü %0.31'lik yükselişle 157.68 seviyesinde tamamladı. Tahmin edilen müdahale sonrasında Mayıs ayı başından itibaren paritedeki yükseliş göze çarpıyor. Paritenin 158 seviyelerine çıkması durumunda tekrardan olası müdahale endişeleri baş gösterebilir. Amerikan tahvilleri dünkü 7 yıllık tahvil ihalesine gelen zayıf talep sonrasında satıcılı seyir izledi. Salı günü yapılan 2 ve 5 yıllık ihalelere de düşük talep gelmişti. Dün yapılan 7 yıllık ihalesine gelen talep oranı son bir yılın en düşüğü olarak dikkat çekti. İhale %4.65 seviyesinden yapılırken ihale öncesi getiri seviyesi %4.63 civarındaydı.
Bu durum orta ve uzun vadeli Amerikan tahvillerinde satışlara sebep oldu. 7 yıllık getirileri 6.4 baz puan yükselerek %4.63, 10 yıllıklar 6.6 baz puan yükselerek %4.61, 30 yıllıklarsa 7 baz puan yükselerek %4.73 seviyesinden işlem gördü. Kısa vadedeki satışlarsa daha hafif seyretti. 2 yıllıklar 1.9 baz puan yükselerek %4.97 seviyesinden işlem gördü. Gün içinde %5 seviyesinin tekrar test edildiğini gözlemledik. Mayıs ayı başında yapılan FED toplantısı sonrası olumlu tüfe ve tarım dışı istihdam verileriyle birlikte 2 yıllıklarda %4.70 seviyesine kadar geri çekilme gözlemlemiştik. Dün itibariyle bu kazanımların önemli bir kısmı geri verildi. Avrupa tarafında ise beklenti üstü gelen Almanya enflasyonu Avrupa tahvillerinde sert satışa sebep oldu. Almanya 10 yıllıkları 9.8 baz puanlık yükselişle %2.68, Fransa 10 yıllıkları ise 10.2 baz puanlık yükselişle %3.16 seviyesinden işlem gördü. Önümüzdeki hafta Avrupa'da ilk faiz indiriminin yapılması bekleniyor. Cuma günü ise Avrupa enflasyonu açıklanacak. Açıklanacak veri faiz indirim süreci açısından yakından takip edilecek. Geçtiğimiz gün üfe verisinin beklenti üstü geldiği Japonya'da ise tahvil getirilerindeki yükseliş devam ediyor. Cuma günü Japonya enflasyonunu karşılayacağız. BOJ'in faiz artış beklentilerini güçlendiren veriler tahvil getirilerinde yükselmeye sebep oluyor. Japonya 10 yıllıkları 5.5 baz puan yükselerek %1.07 seviyesinden işlem gördü. Türkiye Euro tahvillerinde ise satıcılı bir seyir göze çarptı. Kısa vadedeki satışlar devam ederken 2 yıllık getirileri 12.6 baz puan, 10 yıllıklarsa 6.2 baz puan artış gösterdi. Ülke risk primi ise pozitif görünümünü koruyor. Yaklaşık 10 gündür 263 ila 267 seviyeleri arasında yatay hareket eden 5 yıllık CDS günü 264 seviyesinde kapattı. 263 seviyesi önemli bir direnç olarak göze çarpıyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.